Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lan ben nereye düştüm ya? Yatakhane mi burası, ne bu? Anam lan Squid Game bu arkadaşlar. İnşallah bu oyunu kazanacağız. Bakalım ne olacak arkadaşlar. İnşallah kazanırız ya. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar bunlar bizim gibi köle mi ya? Anam düştü. Kafasına vurdum düştü. Bu nasıl oldu arkadaşlar ya? Niye düştün ki sen arkadaşım? Öldüler. Adam öldü, yemin ederim adam öldü ya. Dokunduk adam öldü arkadaşlar. Niye böyle oldu ki ya? Aha arkadaşlar biri bize vurdu herhalde. Yere düştük. Aha kırmızı ışık, yeşil ışık, çirkin kız. Anam. Anam bu kız var. Diğer tarafa ulaşmayı başar ve güvende olacaksın. Aha. Push ne? Push ne arkadaşlar? Aha yeşil ışık. Vallahi yeşil ışık arkadaşlar. Anam kırmızı ışık. Aha yeşil ışık arkadaşlar, gidiyoruz. Bunlar nasıl kırmızı ışıkla yürüyor ya? Aha kırmızı ışık. Arkadaşlar beni ilerletiyor. Nasıl ilerletti arkadaşlar beni ya? Aha birine vurdu. Vallahi kırmızı ışık. Arkadaşlar beni vurmaya çalışıyor herhalde biri. Arkadaşlar yeşil ışıktayız. Vallahi aha kırmızı ışık. Arkadaşlar herkesten öndeyiz, görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar kırmızı ışık, herkesten öndeyiz. Aha yeşil ışık. Vallahi şunu geçmemiz lazım. Arkadaşlar geçmemiz lazım, kırmızı ışık. Aha yeşil ışık. Şu var ya hile yaptı. Yemin ederim kırmızı ışıkla geçti. Neyse ikinci olduk, en azından geçtik arkadaşlar. Oha kimler kimler ölmüş ya. Arkadaşlar kimler kimler ölmüş gördünüz mü? Şuna bir tane vurayım, yapıştırayım. Vuramıyoruz arkadaşlar ya. Şuna vurabiliyoruz mu arkadaşlar? Dur bakayım, olmadı. Aha ağaca çıktı. Anam ağaca çıkılıyormuş arkadaşlar. Söyleseniz ağaca çıkılıyor diye. Anam ağacın en tepesine çıkacağız. Kıza bir tane vuracağız. Kızın eline mi çıksak? Aha kızın eline çıktık. Kızın kafasına kafasına vuracağım. Allah sana. Allah sana. Al sana. Al. Arkadaşlar kızın kafasına kafasına vuruyor. Ölmedi ya. Arkadaşlar neyse kızın elindeyiz ya. İnşallah oğlum şuradan bir ateş etse var ya bizi öldürür bu kız ya arkadaşlar ya. Ana. Neyse bir şey olmaz ya. Güzel gidiyoruz güzel. Arkadaşlar anam biri vurdu. Bana yapıştırdı birisi arkadaşlar. Uçtu kafaya düştük ya. Bu ne? Kim vurdu oradan beni, kim ittirdi arkadaşlar ya? Gelin lan buraya. Kim ittirdi beni? Gelin buraya. O beni ittireni göreceğiz şimdi. Gel buraya. Neredesin? Neredesin arkadaşım? Aa yine çıktık. Ne oldu? Ne oldu yine çıktık? Aha kafasına çıktık kızın. Dönüp dönüp duruyoruz arkadaşlar. Şuna bak. Arkadaşlar kafadan dönüp dönüp duruyoruz. Aha. Aha vallahi zıplayamıyoruz. Zıpladık sonunda. Yine kafasına çıktık arkadaşlar kızın ya. Aha ağaca çıktık. Vallahi ağacın en tepesine çıktık sonunda. Peki buradan da şöyle gidelim ağacın en tepesinden buraya. Aha ne oldu? Arkadaşlar hareket edemiyorum ben.
Arkadaşlar hareket edemiyorum. Anam düştük. Vallahi aşağı düştük ya. Anam düştük arkadaşlar, aşağı düştük ya. Şu kırmızıya mı sorsak ya? Kırmızı gel buraya. Ne yapıyorsun kardeşim? Ana ne oldu? Arkadaşlar bir şey oluyor. Bunlar bize vuruyor ya. Bunlar bize niye vuruyor? Sopayla vuruyor arkadaşlar. Elinde sopa var, sopayla vuruyor ya. Çık git. Anam vallahi sopayla. Aha vallahi sopayı aldım. Aha vallahi fırlattım. Adamı fırlattım, gördünüz mü arkadaşlar? Hava karardı. Savaşıyoruz birbirimizle. Arkadaşlar bunlar bize vurmaya başladı. Arkadaşlar burada savaş çıktı. Vallahi burada savaş çıktı arkadaşlar. O bana vuruyor, ben ona vuruyorum. Ne oluyor? Arkadaşlar herkes birbirine vuruyor. Burada oyun başlamadan beni öldürdüler. Bu nasıl iş ya? Arkadaşlar gece hayatta kalamadık. Geber lan. Geber lan. Geber. Geber. Hadi. Aha vallahi başladık. Elimize kanı alalım arkadaşlar, gidiyoruz. Bunlarla beraber yürüyeceğiz arkadaşlar. Şimdi el... Oo, silah da bana ne yakıştı lan. Oğlum üstüm niye siyah benim? Neyse. Aha gidiyoruz vallahi. Arkadaşlar kırmızı ışıkta şey yapanı gebertiyoruz. Öldüreceğiz arkadaşlar kırmızı ışık. Ana. Hani vuramıyoruz. Aha vallahi vurulacak biri var. Aha vurduk. Vallahi vurduk onu, gördünüz mü arkadaşlar? Başka var mı vurulacak? Başka yine yok arkadaşlar. Vurulacak kimse yok. Herkes kurallara uyuyor. Herkes kurallara niye uyuyor ya? Bir ölün ya. Kurallara niye uyuyorsunuz arkadaşlar? Bir durun ya. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Biriniz kurallara uymayın arkadaşlar da vuralım ya. Ne olur hadi. Aha vallahi biri orada zıplıyor. Arkadaşlar zıplıyor. Şu şunu vurmamız lazım. Oğlum kaçtı. Vuramadan girdi. Nasıl vuramadık onu arkadaşlar ya? Sen var ya sen ne kadar sinsisin arkadaşım ya. Arkadaşlar saklanmamız lazım. Vallahi gitmemiz lazım. Bize doğru geliyor olabilirler. Her an her an şey olabilir arkadaşlar. Bak birbirleriyle nasıl savaşıyorlar ya. Vallahi ben buradan gideceğim. Şuradan yukarı çıkayım da kimse beni görmesin. Anam çıkamıyoruz da. Yukarıda çıkamıyoruz arkadaşlar ya. Elimizi mi almamız lazım? Aha buraya biri atladı. Vallahi biri atladı. Ben buna vuracağım. Allah sana. Allah sen gebereceksin. Allah. Allah. Arkadaşlar bizim buna vurmamız lazım. Arkadaşlar bizim bunu öldürmemiz lazım. Hadi. Bizim burada gezip gezip duruyor var ya, şu ne kadar akıllı. Az canı kaldı arkadaşlar. Az canı kaldı. Vurursam fena olacak. Arkadaşlar vuramadık ona ya. on sekiz saniye kaldı. on sekiz saniyede ölür müyüz arkadaşlar? Adam şunu öldürmemiz lazım. Hadi hadi. Oğlum çok hızlı gidiyor. Bu nasıl bu kadar hızlı gidiyor arkadaşlar ya? Elinde sopa yok diye mi bu kadar hızlı gidiyor arkadaşlar? Ben anlamadım ki. Olan az canı kalmıştı. Vallahi doldurdu. Bütün canını doldurdu ya. Vallahi öldüremedik arkadaşlar. Gidip de öldüremedik var ya. Anam umarım herkes gece iyi dinlenmiştir. Ee, çok güzel dinlendik. Allah Allah, söylediği şeye bak ya. Bak şuna bak, ölüler var arkadaşım ya.
Aha. Arkadaşlar şimdi silahımızı elimize alalım. Gece artistlik yapanlara buradan ateş edelim. Bu ne lan? Aha. Oğlum herkesi öldürüyoruz mu biz? Vallahi herkesi öldürüyoruz. Aha şunu öldürek bari. Onu istemiyorum. Aha. Herkes bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Kim yapamazsa onu öldürüyoruz. kırk saniye var. Hadi bakalım. <laughs> He neyse. Siz onunla uğraşırken ben de şuradan kaydıraktan kayayım ya. Canım sıkıldı. Vallahi oynamak istiyorum ya. Kaydıraktan kayaktan. Aha bu ne yaptı lan? Bıraktı mı? Elindekini. Anam bunun ölmesi lazım. Arkadaşlar öldürdüler ya. Adamı öldürdüler. Şuna bak ya. Ölmedi mi? Hala ölmedi mi? Aha şunun ölmesi lazım arkadaşlar. Şunun ölmesi lazım. Öldürdük. Aha şunun. Oh pardon, onun ölmesi gerekmiyormuş arkadaşlar ya. Niye sıktırdınız bana? Şu Aikido yapamasını da öldürek arkadaşlar ya. Yapmış mı? Yapmış vallahi, kaydıraktan kayıyor. Bir biz kayamadık kaydıraktan. Bırakın beni, kaydıraktan kayacağım ya. Adam öldürmeye ne kadar meraklısınız arkadaşım. Kaydıraktan kayacağım ben ya. Aha da kaydık vallahi kaydık. Hadi şu kurabiyeleri görelim. Hadi göster bakalım kurabiyeni. Önünüzde camdan bir köprü var. Bazıları düşebilir. Ya da doğru yolu seç ya da düş. Aha. Vallahi buradan düşecekler. Aha biri düştü arkadaşlar. Şunu vurmamız lazım. Vallahi iki kişi düştü. Vur vur öldür. Anam katliam gerçekleşti. Üç kişi öldürdük. Şuna bak. Aha burada da biri var. Vur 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 vur. Vur öldür şunu. Arkadaşlar onu da vurduk. Vallahi vurduk. Anam katliam var burada arkadaşlar ya. Aha biri daha düşecek herhalde. Düşebilir düşebilir düşebilir. Düşmediler arkadaşlar. Vallahi onlar düşmedi. Bizim kafamıza cam düştü ama neyse bir şey olmadı. Görünüşe göre tüm oyuncular sona ulaştı veya düştü. Neyse arkadaşlar elimize basketbol sopasını alalım. Basketbol sopasıyla daha çok zarar veriyoruz herhalde. Onlar bize daha çok zarar vermeden biz onlara verelim. Arkadaşlar zaten çok kişi kalmadı. Kaç kişi kaldı ki? Bir ben kaldım. Çok az kişi var arkadaşlar ya. Aha orada adam var. Buraya gelecek gibi. Aha vallahi saklanan var. Arkadaşlar saklanan var orada. Yemin ederim saklanıyor arkadaşlar. Gel lan buraya. Sen nasıl saklanırsın ya? Elimize şey alalım da. Aha çıkalım. Vallahi çıkalım. Neredeydi o? Arkadaşlar nerede olduğunu da göremiyoruz. Kaçtı mı? Aha kaçmamış orada. Arkadaşlar orada kaçmamış. Vurmamız lazım ona, nasıl vuracağız ben onu da bilmiyorum ya. Ana. Göremiyoruz da zaten. Aha orada vallahi orada. Nisa orada. Durun. Dur arkadaşım, Nisa'ya da vuramıyoruz. Oraya nasıl çıktı arkadaşlar ya? Gidemiyor da neyse dört saniye var vallahi zaten. Aha aşağı indi. dört saniye kala aşağı indi özellikle arkadaşlar. Şuna bakın, üç kişi mi kalmış? Vallahi üç tane yarışmacı kalmış arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Vuramıyoruz mu? Hala vuramıyoruz. Kalkın ve sonraki oyunuza hazırlanın diyor arkadaşlar.
Aha sonraki oyuna geldi valla. Arkadaşlar oradan birbirlerini şey yapacaklar. Biz de bunları oradan vuracağız. Hadi bakalım nasıl olacak. Aşağı iniliyor mu? Aşağı inilmiyor mu? Aha aşağı indi biri. Dur bakacağım. Neslihan çık. Allah'ım yarabbim Neslihan çık ya. Aşağı ineceğiz şurada. Ha. Aşağı indik arkadaşlar. Arkadaşlar ben purple mu olayım blue mu olayım? Aha blue olak ya. Hadi bakalım. Blue blue. Seçemiyoruz mu ya? Aha help blue'ya sık tıklayabiliyoruz. Aha vallahi tıklayamadık. Help blue vallahi öldü. Şunların ikisine de vurmamız lazım arkadaşlar. Vuralım, vurmuyor, ölmüyorlar. Aha öldük. İkisini birden mi vurduk lan? Yoksa o da mı vurdu? Anam, buna rağmen ayakta durabiliyor musun? Etkileyici. <laughs> Neyse arkadaşlar iki kişi öldü. Zaten bir kişi kaldı arkadaşlar. Yo iki kişi kalmış. Nasıl iki kişi ya? Sonraki oyunumuza hoş geldiniz. Misketler. Evet arkadaşlar misket oynayacaklar şimdi. Bakalım kim kazanacak? Aikido hala ayakta mı ya? Nerede bunlar? Bir bakalım. Aikido hala ayaktaysa vallahi var ya çok sinir olurum. Ben onu öldürmek istiyordum arkadaşlar ya. O ne? Yo Aikido değil arkadaşlar. İncak mı ne? İyi iyi tamam, bu ikisini de bilmiyorum, tanımıyorum. Neyse oynasınlar bakalım arkadaşlar. Hadi başlasanıza kardeşim. Ana arkadaşlar üstlerinde eziyor. sekiz beş bu ölecek. Kel ölecek arkadaşlar, yeniliyor. sekiz misketi var. üç misketi kaldı arkadaşlar. Vallahi yeniliyor ya. Bu ölecek ya. Kimse ölmedi mi arkadaşlar? Anam kimse ölmedi ya lan. Aha. Yine kırmızı ışık yeşil ışık mı arkadaşlar bu? Aa orada biri ölmüş lan. Biz de sıkak bari, yardımcı olalım ya. Sık sık sık. Biz de sıkalım. Bize vuramıyor deme arkadaşlar. Vallahi bize vurabiliyorsa oğlum. Bize de vurabiliyormuş lan. Arkadaşlar bunlar bize de vurabiliyor. Kaçmamız lazım bizim. Oğlum. Arkadaşlar bunlar bize de vurabiliyor. Neyse ateş ediyoruz bakalım. Şu çirkin kız bir dönse de bir tane kafalarına yapıştırsa ya. Ne uğraşacağız bundan? Uğraşmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Dur bakalım şunların yanına gidelim. Oğlum kavga etmeyin. Ayrılın lan. Ayrılın vallahi kavga etmeyin. Oğlum bana vuruyor bu. Arkadaşlar bana vuruyor bu. Lan nasıl vuruyorsun bana? Vurma. Allah Allah. Keloğlan ölüyor. Vallahi Keloğlan ölüyor. Aha da Keloğlan öldü. Kardeşim benim öldün ya. Keloğlan ne yaptı ya? Ne yaptılar sana Keloğlan? Lan var ya sana sinir oldum.